Yazıları çıkmış. Hemen düzelttik onu. Yenisi şimdi sisteme yansır zaten. Bunu buradan silelim ve Elif Soykan'la sohbetimize devam edelim. Peki, Elif Soykan normalde ne iş yapar? Biraz tanıyalım biz Elif Soykan'ı, ardından kitaba geçelim. Eee, neler yaptı bu zamana kadar?
Emm, neler yaptım? Şöyle bir C V'mi düşünmem gerekirse.
Geçmişe dönük.
Geçmişe de ço- çok eskilerden. Eee, ya, ben sosyoloji mezunuyum. Eee, sonra sinema televizyon ok- Ben bir yazar olacağım dedim. Bir reklam yazarlığıyla başlayayım istedim önce.
Hı hı.
Eee, o zamanlar da çok popülerdi. Gerçekten çok güzel reklamlar vardı ve yani ben de öyle onların içine dâhil olmak istiyordum. Sonrasında, eee, tamam dedim, bir reklam yazarlığı yapayım.
Patlayan bütün reklamlarda benim imzam olsun istedin.
Yani, onu yaratmak o kadar güzeldi ki benim için. Hep böyle kafamda bir reklamlar çekiyordum zaten o zamanlarda da. Yani sosyoloji okurken de böyleydim.
Hı hı.
Sonra biraz stajlar yaptım, öyle böyle. Dedim ben yetmiyor bu, biraz daha yazmam lazım. Eee, yazarlık kurslarıydı, onlardı bunlardı derken senaryo yazmak istiyorum ben. Ben şimdi film yapmak istiyorum deyip sinema televizyon okumaya gittim Los Angeles'a. Oraya gittim. E benim aslında profesyonel kariyerim biraz orada başladı.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında gelmeli gitmeli bir sürü farklı işler yaptım.
Peki, reklam yazarlığını, metin yazarlığını yapabildin mi istediğini?
Yani biraz yaptım aslında. Türkiye'de biraz yaptım, eee, ama dedim ki biraz daha fazla, ya, böyle prospektüs falan yazmakla başladım zaten yani.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra böyle yavaş yavaş daha tamam biraz tadını aldım galiba deyip biraz işi öğreneyim ben, sinema televizyonu öğreneyim diye o zaman yurt dışına gitmiştim. Gittim geldim, çok fazla gittim geldim. Eee, bir sürü farklı iş yaptım yani gerçekten P R'ından tutun da, eee, yani ger- çok farklı şeyler yaptım. Eee, işte en son danışmanlıkta, eee, karar kıldım.
Hı hı. Hı hı.
Yani karar Ba- Basın danışmanlığı yapıyordum, eee, ama z- o- onu yaparken aynı zamanda kültürel danışmanlık yapıyordum ben ve hâlâ da ya on beş senedir yapıyorum aslında ben bunu ama böyle bir yere bağlı çok olmadığım için, hani, sürekli dokuz beş bir işim yok.
Basın danışmanlığı mı yoksa bir işle alakalı danışma Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, ama sürekli işte bir, eee, şey deniyor, kültürler arası eğitim danışmanlığı yapıyorum. İşte bir ülkeden bir ülkeye giden daha çok üst düzey yöneticilerin, eee, oradaki kültür adaptasyonlarını sağlamak üze- üzerine bir eğitim veriyorum.
Wow.
<chuckles>
Ya, sadece kısa süreli iş için gidenlere bunu yapıyorsun.
Eee, yani orada
Doğru anlıyorum, değil mi? Ya da orada iş a- amacıyla yaşamak durumunda kalanlara.
Aynen.
Heh, bu daha doğru tanım.
Evet, en azın- en az böyle bir üç sene yaşıyorlar zaten.
Var öyle kurumlar. Mesela global olan şirketlerde Türkiye, işte, diyor ki mesela Türkiye genel merkez ama diyor ki işte Ukrayna, Romanya, İngiltere, böyle diyor ki buralar Türkiye'ye bağlı.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Evet.
Türkiye'de ekip diyor ki sen işte Romanya'ya gideceksin, sen Bulgaristan'a gideceksin diyor.
Hı hı. Hı hı.
Sen onlara eğitim veriyorsun.
Evet, evet.
Yakaladım.
Tamamıyla uluslararası şirketlerle çalışıyorum.
Peki bu, eee, ya, bir insanın buna alışması ne kadar zor ki buna ihtiyaç duyuluyor? Merak ettim.
Ya, zorluktan ziyade aslında bence, eee, da şey sanılıyor, "Ben nereye gitsem alışırım." Bir de bizim Türklerde en çok bunu görüyoruz böyle.
Biz her yerde yaşarız.
Ya, ne olacak canım nereye gitsen, hani, burada bir lahmacun bulurum, hani, <chuckles> alışırım.
<chuckles>
<chuckles> Böyle bir kafamız vardır bizim ama tabii sadece Türklere eğitim vermiyorum. Herkese veriyorum.
Bu arada Uzak Doğu'da ya da, işte, eee, Orta Doğu ülkelerine de gidenler var. Eee, yemek noktasında ciddi anlamda zorluk yaşayan mesela Mısır'da.
Hı hı.
Ya, kültürümüz çok yakın diye düşündüğüm zaman Mısır'da çok aç gelen arkadaşım var gidip.
Yani, kültürü yakın gel- gelip o da bir bence çok büyük bir, eee, yani, trick çünkü ı-
Bize en yakın kültürler galiba yine Avrupa'da, yani, İtalya'da, İngiltere'de, Fransa'da.
İşte, öyle sanıyoruz ama ondan sonra öyle sandığımız için de Ha, yeme açısından mı?
Yeme açısından en azından. Yeme açısından bakıyorum ben ya.
Ha, yeme evet, onu hiç düşünmemiştim. Hiç yeme şeyini verme yeme kültürünü vermedim bak.
Bak, yani, sonuçta
<chuckles> Daha çok böyle, hani, iletişim şekilleri, eee, liderlik.
Bence karnının önce doyması lazım o iletişimi kurabilmek için. Ben açken ben değilim. O hakikaten, eee
Ama her yerde bir Türk restoranı var.
Var. Yani. Ya, Almanya'da çokmuş mesela. Yani, diyor ki bi- bi- görüyorum mesela cadde komple Türk.
Hımm. Berlin, Kreuzberg.
Yani, o o konuda evet.
Öyle. Evet ama gene de ama Alman kültürüne o kadar farklıyız ki.
Doğru.
Yani, yemekte adapte olsak keşke her yere. <chuckles>
İşte, ne bileyim, yemek, eee, her şeyin başlangıcı gibi. <chuckles> Yani, karnımız doyarsa bence iletişim kurabiliriz.
<chuckles> Bizim için öyle. <chuckles> A, bunu da eğitimlere ekleyeceğim bak.
Bence de mantıklı. Bak güzel güzel olabilir.
<chuckles> Çok iyi oldu.
Yani, "Açken çalışabilir misin?" deyip <chuckles> bunun sonu bunun sonuçta, hani, eee, ya, açken neler yapabilirsin mesela?
Öyle başlayacağım. <chuckles> Hatta.
Nasıl başarabilirsin?
<chuckles> Farkındalık seviyen ne olur?
Ya, bir de öyle bir şey ki ben, hani, görüyorum, hani, açlığa hiç tahammülü olmayan, işte, maalesef, eee, çalışma hayatından dolayı, yeme alışkanlıklarımızdan dolayı bir de o insülin direnci diye bir şey var artık hayatımızda.
Hı hı.
Şekerin maalesef startup'ı, eee, anında bir yukarı çıkıp iniyor ya, "Dur dokunma bana, her şeyi yiyeceğim."
Evet. <chuckles> Şu an çok sinirliyim. <chuckles> Daha yemek yemedim.
Ama bir şey diyeceğim, yönetici olarak gittiği bir yerde zaten bu insanın karnını doyuramadığı bir noktada yönetebilmesi de mümkün değildir diye düşünüyorum.
Evet, neyse ki orayı atlatıyorlar bence. Oraya or- oraya çok odaklandıklarını düşünmüyorum en azından bu zamana kadarki deneyimim.
Atlatıyorlar mı? Cem Yılmaz'ın dediği o zaman şey, "Little little into the middle."
<unintelligible> Tabii, onlar kendilerini ayarlıyorlar bir şeyler.
<chuckles> Abi bana bırak. Hakikaten Cem Yılmaz'a da selamlar buradan. Repliğinden bir böyle parça vermiş olduk burada. Peki, eee, bi- her şey oldu. Yani, bir küçük ondan, küçük ondan bir şeyler deneyimledin. Kitap noktasına nasıl karar verdin?
Kitap, yani, ben hep yazıyordum zaten. Eee, ya, yazmam hiç bitmedi. Bir yerlerde yayınlanmasına bakmadan, eee, yazıyordum ve dolayısıyla, eee, o benim için bir en son noktada bunu yapacağımı bir şekilde biliyordum ama daha henüz bi- bir ayarlama, plan programa girmemiştim.
Hı hı.
Emm, Ama, yani, sanırım şöyle en çok oldu. Bir James dergisi var, James Magazine'i vardı Mirgün Cabas, selamlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, onun dergisinde böyle köşe yazıları yazmaya başladım ve sağ olsun, eee, o da beni çok cesaretlendirmiştir bu konuda. Dedim, yani, burada güzel tepkiler alıyorum, yani, ya- yani, yazı şeklimi de beğeniyorlar, ediyorlar derken orada da çünkü biraz mizahla karışık yazıyordum zaten. Sonra oradan ben biraz cesareti alınca zaten hep aklımda olan bir fikirdi bunu yapmak. Ta ben Los Angeles'ta okurken bu fikir vardı bende çünkü o bu bir se- aslında şey, eee, fotoğraf projesi.
Hımm.
Öyle bir senaryolaştırmıştım ben onu.
Ya, fotoğraf çekip yanına hikâyesi şeklinde mi olacak?
Evet, evet, öyleydi. Eee, o benim aklımda bu hikâye her zaman vardı. Bunu büyütmeyi çok düşünmemiştim ama zaten en sonunda, eee, yani, bu, işte, on sene geçtikten sonra belki bu okuduktan sonra dedim ki, yani, bu hikâye benim kafamda var ve daha çok varoluş sorgusunu, işte, ııı, daha fazla düşünmeye başladım. Daha çok kitap okumaya başladım bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Araştırmaya başladığımda dedim ki ben zaten bunu yirmili ya- yaşımda bir fotoğraf projesi olarak sunmuştum tam olarak çok da farkında olmadan. Şimdi neden ben bunu kitap hâline getirmiyorum deyip, eee, bir senaryo yazdım, sonra kitaba döndürdüm.
Kitaba döndürdün. Peki, şöyle bir cümle var. Bu beni biraz, eee, hani, böyle düşündürdü. Birçok kişiyi de bence düşündürecektir. "Beden, özünü görmeni engelleyen parlak bir mücevherdir. Ne kadar çok parlatırsan ışığı seni o kadar kör eder." Yani, diyorsun ki sürekli makyaj yapmak <chuckles>
<laughs> Değil mi? Oradan onu aldık.
Direkt yani.
<chuckles>
Ne kadar makyaj yaparsan seni kör eder, göremezsin.
<chuckles>
Neden bu cümleyi en başa böyle koydun? Yani, bu senin cümlen mi? Herhangi bir yerden alıntı yapmadığın gözüküyor çünkü senin cümlen gördüğüm kadarıyla.
Benim cümlem.
Eee, nasıl bu cümleyi, eee, ortaya çıkardın? Ner- nerede bu senin, hani, eee, nasıl diyeyim, sanki bir felsefen hâline gelmiş gibi özellikle bunu en başa koymandan böyle düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Eee, yani, çok fazla uğraşıyoruz bence kendimizle. Eee, hayatla da çok uğraşıyoruz, çok ciddiye alıyoruz. Eee, üzerine kendimize inmeye çalışırken üstümüze katmanlar katmanlar koyuyoruz ve bu sadece, eee, işte, makyajla, ne bileyim, işte, kendimizi böyle düzeltmekle de değil sadece aslında, eee, ma- ai- aidiyet, eee, madde bağımlılığı, yani, madde bağımlılığı derken, yani, bir araba da bir madde bağımlılığı.
Bilgisel donanım. Aidiyet. Hı hı. Hı hı.
Ona onu görmek, onu edinmek, hep böyle bir almak, üstümüze koymak. Eee, eee, sonra n- kaçırıyoruz ama, hani, neyi biz ne yapıyorduk da biz şu anda bunlara bu kadar takılmış durumdayız? Ben niye bu kadar çok bedenimle uğraşıyorum? Ben neden çok hep dışarıya yönelik yaşıyorum? Hiç içe içi- içime gitmiyorum. Tam tersi bizim zaten amacımız buyken, yani, insan olmanın amacı bence zaten bunları görmekken hep bir dışarıdayız biz, hiç içeride değiliz. Eee, onu anlatıyor bu.
Çok güzel. Onu ben geçen hafta yaptım mesela.
Hı hı.
Uzun zamandır tatil yapmadığımı fark ettim. Hafta sonları atıyorum bir gün burada iznim var ama burada izin yapıp dışarıda çalışmaya devam edince dedik ki pazar günü bir boşa çıktım böyle geçen hafta.
<chuckles>
Hemen eşimle beraber bir plan yaptık.
Harika.
Dedik ki Erikli'ye gidelim mi? Hiç gitmemiştik Erikli'ye, Saroz'a.
Günübirlik. Uzun zaman sonra böyle bir şey yaptık mesela. Acayip de iyi geldi.
Hı hı.
Sıfırlandım.
Hımm.
Geçen hafta mesela onu yapmasaydım muhtemelen çok yorgun olacaktım.
Ya, ihtiyacımız var ve bu yet- yeterli değil.
Değil, tabii ki de.
Değil ama bir yerden başlamamız da lazım.
Değil. Ya, tabii ki de, hani, yılda böyle bir iki hafta, hani, işte, yıllık izinlerimizi kullanırız vesaire ama bazen o kadar çok kendimizi işe veriyoruz ki, eee, başka bir şey görmez oluyoruz bir yerden sonra.
Hem öyle hem de aslında tat ya, bu tatilleri kendi hayatımıza işlememiz lazım. Yani, işte, atıyorum on beş yirmi gün bir yere gitmek de değil. Her gün ben buradayken de kendi içimde kalabilmeyi öğrenmeliyim bir yere gitmeden.
Evet. Devam ediyorum. Arka kapak yazısıyla başladım çünkü zaten, eee, kitabının da özetleri ama kitabın içerisindeki diğer başlıklara da girmek istiyorum. Bir elma, bir meşe ağacı, bir kedi, yeryüzündeki her varlık ne kadar güzel.
<chuckles>
Şu an ya, gerçekten na- ne yapıyoruz biz diye sorguluyorum kendi kendime.
<chuckles> <laughs>
Eee, doğar doğmaz ne olduğunu bilir ve kendi yoluna devam eder. Peki ya insan? Hakikaten, yani, köpek de kedi de mesela doğuştan yüzücüler, biliyorlar yüzmeyi. Ya, biz de belki biliyoruz ama, yani, biz de anne karnında bir suyun içerisindeyiz ama sonrasında bir daha yüzmeyi öğreniyoruz. Unutuyoruz.
Doğru, doğru ve ve hâlâ da hatırlayamadığımız bir sürü şey var.
Bir sürü şey var.
Unutturuluyoruz ve hatırlamamak için de, işte, bu aslında en başta yazdığım cümle hayatımızdaki hep bir meşguliyet oluyor. Ne yapacağımızı, gerçekten gideceğimiz yere doğru yöneleceğimize bambaşka yerlerde bambaşka şeyler peşinde koşuyoruz.
Ya, ben, eee, mesela şuna inanıyorum bireysel anlamda. Hani, bu dünyaya geliyoruz. Eee, geleceğe umarım, yani, bugün aldığımız haberler de çok böyle mutluluk verici değildi ama maalesef, eee, ülkemiz dışında yaşanan olaylar.
Evet.
Eee, geliyoruz, işte, daha iyi insan olmak, bize, işte, eee, verilen bu doğayı, eee, koruyup, onu değerlendirip, imkânlarından faydalanıp bir şekilde, hani, sonuçta yaşayan, işte, akıllı varlıklarız ya, eee, geleceğe daha iyi bir, işte, doğa, daha iyi bir nesil bırakıp bu ırkı devam ettirmek.
Hı hı. Hı hı.
Yani, bendeki şeyi bu.
Hı hı. Hı hı.
İyi bir insan olmak her şeyden önce. Her şeyi yapacakken önce iyi insan olmayı başarabiliyor muyuz diye soruyorum kendime.
Hı hı.
Sence ne?
Ya, iyi insan tanımı da çok önemli. Eee, ben iyi insan olmak için birazcık kendimizi tanımamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Kendimizi tanımadan iyi insan tanımını da yapamıyoruz. Dolayısıyla, ya, bu kadar çok dışarıdaki olaylarla, konuyla konu olduğumuz zaman kendimizle kendimiz olamıyoruz. Kendimizi tanıyamıyoruz, özümüze inemiyoruz. Çok fazla başka yerlere kayıyoruz ve, yani, işte, o yüzden bence bu, işte, şimdi çok popüler oldu, böyle yogalardı, yani, işte, meditasyonlardı, nefes almalardı, bilmem ne, rezilya işte, bir sürü, eee, seminerlerdi falan. Ben, hani, hepsinin aslında
Ye, sev, dua et. <chuckles> Değil mi?
Yani, bunların hepsi
Oradan sonra, o filmden de sonra bayağı bir aslında insanlar oraya daha çok yöneldi.
Evet. Evet, yani, bence çok güzel bir şey ama hep böyle bir yüzeyde yap- yapıyoruz onları. Gerçekten de bunu böyle popüler olduğu için değil, yani, bir, eee, hissederek yaptığımızda zaten o zaman o, hani, insan olmanın tanımını da olmamakla birlikte, eee, bulacağımızı düşünüyorum ve bunun daha değerli olduğunu düşünüyorum.
Hissederek.
Çünkü şu anda zaten dünyada olan bitene baktığımızda daha o tanım daha da güzel bir şekilde parlıyor bence bize.
Dünya Savaşı'nın eşiğindeyiz galiba şu an, değil mi yaşanan olaylarla beraber maalesef?
Yani, içindeyiz hatta.
Ne yazık ki. Yani, eee, bu arada, hani, ben gördüm haberlerde ne olur bilmiyorum ama, eee, konumuz dışında da olsa söylemek istiyorum. Hani, Brent petrolle alakalı, işte, yüz doları bulması bekleniyormuş. Yani her şeye hazır olmakta fayda var ülke olarak da. Bu arada yeni bir araç arızası var. S rampasında Beylikdüzü'ne doğru İstanbul'da. Ankara'da herhangi bir hadise yok. Yollar gayet iyi bu arada. Ankara'nın yoğunluk ortalaması yüzde yirmi bandında gösteriyor bizim Radyo Trafik Yolda Navigasyon uygulamamızda. İzmir kırklarda seyrediyor. İzmir'in sahil şeridi tabii yazla beraber biraz daha hareketlendi. Eee, İzmir'de de güzel bir hava var şu anda. Eee, diyorum böyle yağmur varmış bir de. Yok tabii ki de ülke genelinde öyle bir yağmur yok. Ankara'da mesela şu an sıcaklık ortalama yirmi beş diyor ama tabii oradaki, eee, derecelerde, araç derecelerinde farklı olabilir. İzmir'de ise otuz gösteriyor. Bak mesela az önce İstanbul için otuz beş dedim ya, İzmir bu hafta tamamen yüksek sıcaklık beklentisi var.
Hı hı. Of!
kırk derecenin üzerinde olabilir yani. kırk derecenin üzerinde olabilir. İzmir haftaya bayağı sıcak başlayacak. Hatta bugün otuzlarda, eee, yarın otuz beş, direkt otuz beşlerde, eee, İzmirlilere, eee, şimdiden kolaylıklar diliyoruz.
Hımm.
Eee, İzmir'deki ekip arkadaşlarımız da yaza hazırlardır diye düşünüyorum. Bir de öyle bir şey ki hani tatille beraber biz burada biraz daha Ankara'da, İstanbul'da rahatlarken onlarda trafik daha da yoğunlaşıyor ister istemez.
Tabii, doğru. Maalesef.
Eee, İzmir'de sıcak bir hava olacak. Ben Ankara'ya da hemen bakayım. Ankara'da hafta boyunca nasıl olacak hava? Şu anda yirmi beşlerde. Orada da yine otuz beşleri bulacak. Ülke genelinde aslında bir sıcaklık artışı var. Eee, şimdi ben burada sıcaklık diyorum ama sizin orada nasıldı sıcaklıklar? Yani hep Miami'yi, eee, işte Will Smith'in de, eee, anlattığı gibi böyle, eee, Miami falan böyle.
<chuckles>
Eee, şarkının tam sözlerini söylemeyeyim. <chuckles> Öyle mi gerçekten? Sıcak mı böyle? Yani üstü açık arabalar, eee, Beverly Hills'ten kopmuş gelmiş gençler falan.
Sıcak, çok. Öyle.
Öyle mi?
<laughs> Eee, yani, ö- evet, çok sıcak ama ben seviyorum Miami'nin çünkü
Kaç mesela? En düşük sıcaklık kaç oluyor orada?
Yo, ya, kışın çok güzel hatta, yani, tam böyle ılıman, eee, yani, şey gibi, eee, şu anda mesela çok sıcak ve çok nemli.
yirmi beş otuz kışın.
O yüzden yağmur, sürekli bir yağmur ve nem boğucu.
Hımm.
O yüzden yazın orada durulmaz.
Hımm. Yani şu an mesela kırk kırk beşe var mıdır?
Eee Ya, yoktur ama hissedilen öyledir. Çünkü çok boğucu.
Hı, hisse anladım. İstanbul'dan farksız yani.
Tabii, tabii, daha da sıcak, daha da sıcak ve, eee, yağmur olduğu için bir de ya bazen çok sıkıntılı durumlar oluyor.
Daha da sıcak.
Eee, yani, nefes alamıyorsun gerçekten.
Peki orada da ya, bizim mesela, eee, Türkiye'deki Marmaris'le, Bodrum'la nereyle mesela, hani, böyle, eee, görsel ve içsel anlamda eşleştirirsin?
Eee, ş- iklim olarak mı?
İklim değil, yaşam olarak.
He, Miami. Imm, ya, ma- <exhales> Mesela Los Angeles'ı İzmir de- derim. Eee, orada ben aslında en çok o zamanımı orada geçirdim.
Hı hı.
Eee, Miami'de dört sene yaşadım. Eee, ya, orası biraz şey, çok fazla karışık. Yani çok Latinlerin de olduğu bir yer. Çok Amerikalı da göremezsin Miami'de.
Tam ha kendi şey, halk olarak öyledir ama kültür olarak.
Kültürel olarak.
Yaşam olarak mesela şey, yani, herkes bir gün gidiyor, işte, eee, ne bileyim, sörf tahtacısı mı var?
Hımm.
Yani neler var iş anlamında?
Öyle de doğru. Herkes sahilde yaşıyor. Sahil kasabası gibi.
Sahilde yaşıyor.
Evet, evet. Ya, onun şehri gibi. Yani a o adada yaşıyor sanki daha çok herkes o adada yaşamak istiyor Miami Beach taraflarında ve orada, yani, herkes yalın ayak yürüyor.
Hı hı.
Yani sokakta, böyle, insanlar mayoyla dolaşıyorlar.
Sürekli.
Tabii, tabii, sürekli. Yani kışın birazcık serin olabiliyor.
O zaman bizim şey işte Marmaris, Bodrum, s- daha sahil kasabası böyle.
Evet, doğru olabilir. Evet ama mesela Bodrum'da kışın gene soğuk oluyor.
Muğla. Tabii, yağmur var. Hele Marmaris'in kışında sel götürüyor yani.
Burada gene. Aynen, aynen.
Oralar öyle. Sizin orada öyle bir şey yok o zaman. Sizin orası diyorum, hani, yaşadığın için orası diyorum ben bu arada.
Yani aralarda. Evet, evet. Yani o aralarda oluyor ama bir gün sonra gene günlük güneşlik ve herkes gene sahillerde doluşuyor.
Anladım, gel geç yapıyor yani hava.
Evet.
Yani zordur <chuckles> yaşamak, bilmiyorum o kadar sı-
<laughs> Çok zor bir hayat. Evet. <chuckles>
Eee, eşin orada mı şu anda?
Eee, Bora Ibiza'da.
Burada mı? O da mı geldi? Ibiza'da, İspanya'da şu anda.
Hı hı. Evet, orada. Hı hı.
Orada da hava güzelmiş. En son benim arkadaşlarım oradaydı. Orası bayağı sıcakmış.
Hı hı.
Eee, çocuk var dedin.
Var. O o benle şu anda.
O kaç yaşı dokuz yaşında.
dokuz yaşında. Hı hı.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler.
Peki eşin müzisyen, eee, senin mesela yazarlık, eee, kariyerin için ne düşünüyor? Diyor mu bana söz yaz?
<chuckles> Yok, o benden daha o zaten kendi sözlerini yazıyor <chuckles> yıllardır.
Bora Uzer bu arada eşi. Ona da selamlar.
Evet. <chuckles> Eee, yani Bora çok destekçim zaten en başından beri. Eee, bu yola beraber çıktık sayılır.
Çok güzel. Onun mesela hayata bakışı da o zaman aynı şekildedir diye düşünüyorum, beraber hayatınızı paylaştığınıza göre.
Kesinlikle. Evet, evet, evet. Yani ben ondan zaten çok, eee, ilham alıyorum. Yani onun hem yaşan- yaşam şeklinden hem düşünüşünden. Eee, bu kitap hep böyle benim deneyimlerimle ve gözlemlerimle çıktı ve Bora bunun çok büyük bir parçası.
Peki, eee, "Ben Ne Zaman İnsan Olacağım?" başlığıyla attığın, eee, ba- başlattığın bu kitabın yolculuğunda, yani, eee, yazı yazı yolculuğunda "Ben Elma, Ben Meşe, Ben Balık, Ben Şanslı, Özler Diyarı." Sonra "Kulübe No iki yüz yetmiş üç, Dünya Manzaralı Bekleyiş, Özler Okulu, Kiralık Bedenim ve Ben, Ekran Başında Aile Seçimi." Bu ilgimi çekti yine. "Ben Stella, Ben İno, Ben Dato, Ben Rüya, Ben Melisa, Ben David, Ben Omar, Ben Eren, Ben Fulya ve Mezuniyet" başlıkları var.
<chuckles> De- deliler evi gibi. <laughs> <unintelligible> <chuckles>
<chuckles> Estağfurullah. Neden, yani, Ben Elma? Yani kendini anlatıyor anladığım kadarıyla Elma burada zaten. Neden böyle bir yolculuk planladın ve hepsi birbirine ne kadar bağlı?
Hı hı. Eee, bir tane öz var. Oradaki karakterimiz bizim öz on yedi seksen dokuz. Eee, o bir tane, onun girdiği varlıklar farklı. Onların hepsi aslında aynı öz, aynı ruh yani. Sadece farklı yer farklı formlarda karşımıza çıkıyor.
Hımm. Anladım. Yani, ı- geziyor onlar da. Kim nasıl hissediyor?
Reenkarnasyon gibi düşünmek lazım. O özler diyarı da, işte, bizim Dediğimiz belki de cennet cehennem.
Reenkarnasyon gibi. Hımm, anladım. Yani, eee, farklı farklı formların yaşamlarını deneyimliyor. Doğru yorumluyorum, değil mi?
Evet.
Deneyimliyor. Peki, eee, mesela ekran başında aile seçimi. Ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum gibi bir şeyi mi var?
Bayağı öyle.
Biraz biraz şöyle bir açabilirsen.
<unintelligible> Tamam. Eee, şimdi bu öz insan olmak istiyor ve yani gerçekten yanıp tutuşuyor ve on- ı- yani insan olmak için her şeyi yapıyor. İşte, bir elmayken bu kese kâğıtlarına pazarda, işte, sarılırken orada okuyor, insan bilgilerini alıyor.
Hı hı. <chuckles>
İşte, çiçek olduğu zaman çevresindeki, işte, onun sahibini, iii, ne bileyim, kedi olduğu zaman sahiplerini gözlemliyor ve sürekli insan olmak için inanılmaz bir bilgi, eee, sa- eee, biriktiriyor ve kendisi de her varlıktan sonra, eee, istiyor ki bu sefer insan olacağım, bu sefer insan olacağım.
Biriktiriyor.
Bir türlü olamıyor en başta. Sonra bu şan- şeyden şanslı kedi- kedimizden sonra evet, eee, ilk insan deneyimine giriyor Stella'yla beraber çocuk.
Şanslı olan. Hı hı. Hı hı.
Ama bir türlü istediği gibi çünkü onun kafasındaki insan, eee, hayaline erişemiyor. Aslında bu bizim zaten insandan ne anladığımızı göstermek adına o ruhun da ama ben insan derken, hani, işte, dünyanın tadını çıkartacaktık, böyle olmamalıydı, böyle bitmemeliydi gibi bu sefer kendini duyurmaya çalışıyor. Çünkü kendini duyuramıyor bir türlü. İşte, özümüz, eee, onu dinleyemiyoruz derken, böyle, eee, karakterler üzerinde ge- gidip geliyor, tekrardan yaşama geçiyor ve hep öğreniyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öğrendiğini tekrar kullanmaya çalışıyor. Oradan geçtiği başka, eee, aynı gene insan formlarında da sonuncusunda, eee, insan bedeninden çıkıp başka bir yolculuğa doğru geçerken bitiyor. Orada onun bir sorgulaması var. Hani, insan mı oldu acaba yoksa başka bir formda devam mı edecek? Orada bitiriyoruz.
Peki, sence ne oluyor? Yani, senin bunu bu şekilde de reenkarneyle, hani, yazmandaki hedefte, eee, hani, kendi benliğindeki düşünce ne? Ne oluyor sence?
Eee, yani, insan olmak demek insan bedenine, eee, bürünmek olmadığı ve gerçekten insan olabilmenin kendi daha hakikate yakınlaşmaya, daha öze yakınlaşmak olduğunu birazcık görebilmek, biraz kendini bu şekilde ifade edebilmek adına, eee, bir yolculuk. Hani, elmanın merakıyla beraber işt- başladık buna, eee, ve onun o insan olmazın, eee, listeleriyle onları, böyle, tikleyerek git giden bir aslında ruh ve dolayısıyla, eee, o elmayla birlikte, hani, el insan ne olmazı görüyoruz.
Hı hı. Hımm. İnsan şu olmazı anlatıyorsun.
Yani, insan olmak demek aslında şunlar, şunlar, şunlar hiç de değilmişi gösteriyoruz biraz.
Güzel. Yani, bi- bir yandan aslında, eee, insanlara bir şeyleri hatırlatacak bir kitap bu, içerik bu açıkçası.
Ve mizahla yazılmış bir kitap zaten, aynen.
Mizahla yazılmış bir şey. Eee, peki bu dilde mi anlatmaya devam edeceksin diğer kitaplarını mesela? Yani, bunun üzerine mi? Biraz sosyolojini de tabii ki de katıyorsun, insanların gözlemlerin vs.
Hı hı.
var. Eee, yoksa farklı bir anlatıma mı geçeceksin mizahı yine kullanarak?
Hı hı. Eee, ya, benim hayata bakışım da biraz böyle. O yüzden yazma biçimin kendiliğinden böyle çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında onu ben çok yönlendirmiyorum. Bir hikâye var ve hikâyeye yaklaşımım hep böyle birazcık, işte, neresinden girsem neresinden çıksam böyle birazcık eğlendirerek düşündürmek. Kendim de öyleyim çünkü kendim de öyle algılıyorum ve insanlara daha çok öyle geçtiğini Bir de zaten çünkü her şey çok ciddi. Eee, ben de dinlemekten sıkılıyorum. Bir de çok fazla, eee, didaktik, eee, işte, şimdi üç tane şunu yaparsan, eee, işte, s- hep onu söylerim böyle, işte, üç nefes al, iki bilmem ne yap, tamam, işte, şaman oldun.
Hı hı. Hı hı.
Yani, öyle bir dur şey dünyadan geçiyoruz artık. Gerçekten, böyle, işte, bir to do listesi hep böyle bu Amerikalıların şeyleriyle dalga geçerdim ben how to kitaplarıyla. Her şeyin böyle bir bu nasıl olunur, bu nasıl yapılır falan. Ben de o dilden de hiç hoşlanmadığım için bir şeyi anlatmam ya da bir şeyi okumam da bana hiç cazip gelmiyor o konuda. Dolayısıyla bence ister istemez benim bütün, eee, yazacağım senaryolar da, eee, birazcık mizaha kaçacaktır diye düşünüyorum.
Güzel. Bir de, eee, dedin ya to do listesi diye.
Hı hı.
Bizde de manifest yapıyorlar ya, işte.
Ha, evet, evet, tamam.
Herkesin ekranlarında, telefonlarında <unintelligible> manifestlerimi, işte, şey yaptım, ekran Yani, böyle bir manifest olayı var.
<chuckles> on bir on bir.
Sence, eee, s- biz sosyolog olarak sen sosyoloji alanındaki bu deneyiminden de şunu, eee, öğrenmek isterim.
Evet.
Yani, hakikaten böyle bir manifest listesi olmalı mı insanın? Yani, bir, hani, hedef koyuyor ya kendine. Bu olmalı mı yoksa hayatı akışına mı bırakmalı?
Ya, ben o konuda çok gelenekselciyim. Yani, niyet etmek zaten bu. Hep niyet edersen ve orayı o kadar çok istersen o bir zaten senin şu andaki yeni ye- jenerasyonun diliyle, işte, manifest etmek falan. Yani, niyet ediyorsun bir şeye.
Dilemek.
Dilemek.
Doğru, doğru. Ya, o, işte, istediğin, ı- eee, şeyin bir de zamanı da önemli. Yani, doğru zamanda isteyip istemediğin de O zamanını bulur.
Yani, sen iste, o zamanını bulur zaten.
Doğru, doğru söylüyorsun. Ne kadar sürdü kitabı yazman? Bir de, eee, Üçüncü Göz Yayınları'ndan çıkardın kitabını.
Hı hı.
Eee, bundan sonra aynı yayıneviyle mi devam etmeyi düşünüyorsun?
E- evet, İnkılap Yayınevi'nin eee, nin Üçüncü Göz, eee, ve evet, beraber bir yola çıktık.
Hı hı.
Birlikteyiz diye düşünüyorum.
Peki, böyle bir roman mesela vs. bir şey düşünüyor musun? Böyle, hani, mizah dilinde yer aldığı yine dedin ya özellikle, hani, burada muhtemelen devam edeceğim diye bir roman türü bir şey düşünüyor musun?
Hı hı.
Hani, bu, işte, ne bileyim, aşk olur, macera olur, bir şey olur. Mesela mizahın da içinde yer aldığı bir macera kitabı.
Hı hı. Hı. Evet, çok ilginç geldi. Şimdi düşüneceğim bunu Mert. <chuckles> Yani, ben evet, b- çok öyle düşünemiyorum şu anda ama mesela senaryo yazarken evet.
Eee, ama bir kitapta daha başka kurgular Ben kurgu çok seviyorum. Eee, o yüzden kafamda böyle kurgular, işte, o hareketlilikten besleniyorum.
Güzel.
Dolayısıyla öyle çok düz bir bir düz yazıyla bir roman, bir aşk romanı, bir macera benden çıkar mı bilmiyorum ama, eee, daha çok onları böyle senaryoya saklıyorum.
Güzel. Peki, bu dedin ya senaryodan evrilen bir, iii, kitap diye.
Hı hı.
Bunu ekrana taşımayı planlıyor musunuz?
Evet, animasyona.
Animasyon şeklinde mi yapacaksınız?
Evet. Hı hı.
Yapay zekâ mı?
Eee, bakalım. Yani, olabilir da daha bir animasyon da olabilir gerçek anlamıyla.
Aslında şey, gerçek çekimle, böyle, hani, elma bir, işte, reyonda duruyor. Ona bir dış ses verip, böyle, elmaya.
<chuckles>
Elmadan sonra nereye geçiyorduk? Meşeye. Sonra meşeye, aaa, işte, elma keseye girdi, keseden çıktı, ısırıldı ve gitti.
Hı hı.
<chuckles>
<chuckles> Yani, kısa bir tre- şeyini öyle yapabiliriz, eee, kısa fragmanını.
Evet. Yani, güzel olabilir diye geldi b- aklıma böyle.
<chuckles> Hı hı.
Eee, balığı seçip onlara, işte, böyle, hani, dediğin gibi belki animasyon belki biraz AI eğlenceli olur. Eee, peki, n- ne zaman hayata geçirmeyi planlıyorsun? Var mı böyle bir görüşmen var vs?
Eee, var, çalışmalar var ama ne zaman olur, eee, hiçbir fikrim yok. Bir de bizim, yani, ülkede gündem de çok önemli. Eee, gündemi takip ederek, işte, iyi işler çıkartmaya çalışıyoruz.
Evet, bir de arada kaynaması var.
<chuckles> Tabii, de öyle her şeyi düşünmek lazım.
Yayınlarsın, izleyen olmaz. Herkes çünkü odağını başka bir yere çevirmiştir.
Aynen.
Kimse dijital platforma girmez. Orada ondan sonra maalesef pek istenilen olmaz.
Tabii.
Eee, her şey için, eee, iyi dileklerimi ileteceğim. Yani, hem kitabın için hem, eee, tekrardan Türkiye'ye dönüşünle alakalı. Umarım her şey gönlünce olur. Umarım her şey istediğin gibi olur.
Teşekkür ederim.
Kitapla alakalı unuttuğumuz bir şey var mı? Eee, ya da, işte, eee, dinleyicilere, kitap okurlarına, yani, bu kitabı edindiklerinde, hani, bir cümleyle onlara tabii ki de iyi bir insan olmak ya da insan olmanın nasıl olabileceğini anlatan bir kitap ama sen bir cümleyle ne söylemek istersin?
Eee
Daha akılda kalıcı olabilmesi için.
Bilmem daha akılda kalıcı olur mu ama, eee, umarım, yani, keyifle okurlar. Eee, ben çok eğlenerek yazdım. Eee, eğlenerek, düşünerek yazdım. Birtakım, eee, insan varoluş sorgusunu birazcık, eee, hafif mizahla izlemek istedim.
Şeyi de sormadım ben sana, ne kadar gözlem yaptın bunları yazarken mesela? İnsanların ne ka- sürekli içindesin elbette ki ama özellikle kitabın için ayrıca bir gözlem yaptın mı insan modellerini?
Hı hı. Yapmadım, yapmadım. O birazcık şey gibi oldu, yani, o kadar içindeymişim ki zaten dolmuşum, dolmuşum, dolmuşum ve böyle patladı gibi oldu.
Patladı, iki günde bütün kitap bitti gibi.
<chuckles> Yani, <chuckles> abartmayalım ama biraz evet.
Peki, lafını böldüm. <chuckles>
<chuckles> Yok, hayır, yani, çok umarım b- bu şekilde bu bir varoluş sorgusunu, eee, zaten yüzyıllardır yapılan bir sorguyu birazcık gülümseyerek, eee, okumak isterlerse, eee, tavsiyem <chuckles> Ben Ne Zaman İnsan Olacağım.
Evet. Kitabın aslında, eee, b- başlığı, yani ana kapak başlığında "Ben Ne Zaman İnsan Olacağım?" böyle gördüğünüzde "Ne ya, ben insan değil miyim?"
<chuckles>
diyebilirsiniz ama içeride başka bir hi- yani anlatım şekli var. O yüzden mutlaka okumanızı tavsiye ediyoruz efendim sizlere. Eee, bir şey söyleyecektim tam konuşurken bak aklıma geldi unuttum kitapla alakalı bir şey. Heh, trafikle alakalı. Bizim mesela konumuz, en büyük konumuz Radyo Trafik, İstanbul'un trafiği, Ankara'nın, İzmir'in trafiği.
Hı hı. Doğru.
Eee, aslında bu, hani, o koşturmacanın içerisinde, eee, bir sürü şey anlatıyorsun ya insan, hani, olmakla alakalı, o, işte, özle alakalı. Trafikte de aslında çok farklı değiliz baktığın zaman.
Hıı.
Yani sürekli bir şeyin peşindeyiz. Sürekli, işte, oradan oraya geçelim, oradan oraya geçelim, işte, eee, ne bileyim, başkasını engelleyip, işte, sürekli öne geçmeye çalışanlar vs.
Evet.
Hep ben, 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 ben. Aslında orada da bir şey var, değil mi? Bir sürekli bir bir şeyin peşinde koşmak var bir yandan.
Evet, yani, işte, i- in- insan böyle bir şey çünkü. İnsan dediğimiz ve sandığımız şey böyle bir şey. Buradan öze inmeye çalışıyoruz.
Evet, biraz kulağı tersten tutuyoruz galiba.
<chuckles> <chuckles> Evet.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim.
Eee, kitabın umarım bol bol okunur. Eee, Üçüncü Göz Yayınları'ndan İnkılap Yayınları'na bağlı. Onların sayfasından da bulabilir ya da tüm kitapçılarda mutlaka kitabı, eee, bulup okuyabilirsiniz. Kendine çok iyi bak.
Sen de.
Efendim, Elif Soykan bizlerle beraberdi. Haftaya tekrar yeni bir konukla burada olacağız Yazarın Dilinden programında. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.